Selam. Ne yaparsam yapayım yeteri kadar mutlu olmuyorum. Saçımı süpürge ettim ama kimseye yaranamadım. Acaba onların izlediği yoldan ilerlersem ailem beni onaylar mı? Yeteri kadar vaktim olmadığı için her şeye yetişemiyorum. Çok güçlü olmak zorundayım. Her konuda aileme her şeyin en iyisini vermek zorundayım. İstediğim kadar param, işte sevgim, titrim, makamım, mevkim olmasına rağmen bunların hiçbiri bana yetmiyor gibi bir takım duygular ve düşünceler içerisindeysen ve bunları dile getirip söylüyorsan ya da bunu söyleyen birileri varsa etrafında, bu kişilerde yetersizlik duygusu var demektir. Yetersizlik kişinin kendini olduğu haliyle kabul etmeyip, onaylamayıp eksik ve yetersiz bulmasıdır. Bu tür kişilerde aynı zamanda işte çevresi tarafından, ailesi tarafından, sevdikleri tarafından, daha da derin boyutta Allah tarafından da kendilerinin yetersiz görüldüğüne inanırlar. Ve bu inançtan dolayı da her şeyin en mükemmelini yapmak isterler ve bunun için de çok çalışırlar, çok emek verirler. Ancak bu şekilde güzel şeyleri hak ettiğine inanırlar ve başkalarının düşünceleri, onlar hakkında konuştukları sözler onlar için çok önemlidir. Çünkü çevresi tarafından onaylanmak ister bu kişiler. Ve yetersizlik duygusuyla onay iç içe geçmiştir. İşte evet, sen çok iyi bir annesin, sen çok iyi bir babasın, sen çok iyi bir evlatsın, sen çok iyi bir insansın, çok başarılısın gibi sözleri duymak içindir bütün bu yapılan çaba ve emek. Çünkü bu onaya ihtiyaçları vardır bu yetersizlik duygusu olan kişilerin. Ancak bu şekilde işte o demin de dediğim gibi o güzel olan şeyi elde ettiğine inandıklarına, hak ettiklerine inandıkları için de o güzellikleri alıp kabul edebiliyorlar bu tür insanlar. Aslında böyle şeylerin hiçbirine ihtiyaç yoktur. Zaten kişinin kendi varlığı muhteşemdir. Bu dünyada var olması yeteri kadar muhteşemdir, mükemmeldir.
Ama bu duygu içerisinde olduğu için de kişi kendini yetersiz gördüğü için de varlığını kabul etmediği için de suçluluk ve eksiklik duygusu da yaşar. Bu duyguyu yaşadığı için de ve bu duyguyu yaşamaktan korktuğu için de bu tür olayların ve durumların içerisine girmez. Bu tür durumlardan kaçar ve yapmak istediği şeylerden de çok kolay vazgeçer bu kişi. Halbuki demin de dediğim gibi kendisinin ne kadar muhteşem bir varlık olduğunu kendisi fark ettiği zaman bu dünyada var olmasının başlı başına mükemmel bir şey olduğunu kişi fark ettiğinde zaten o enerjiyle etrafta salındığı için önce bunun kabulünde olmak çok önemli ama bu duyguyla bu düşünce bu duyguya yansıdığı için böyle bir enerji içerisinde etrafta salınacağı için de bu tarz kişiler, durumlar ve hallerle karşılaşacak ve sistem ona o şekilde hizmet edecek. Zaten sistem bizim hizmetimize sunulmuştur. Allah'ın kurduğu sistem muhteşemdir. Hiçbiri bizim aleyhimize değildir. Tam tersi bizim lehimize sunulmuştur ama bizler bunun idrakında olmadığımız için işte orada da korkular, işte bunlardan bir tanesi de yetersizlik duygusu. Bu tarz durumlar ön plana girdiği için de kişi kendi potansiyelinin farkında olmadığı için sürekli kendini erteler, kendinin farkında değildir. Kendinin farkında olmadığı için de her konuda kendini geri çeker. Halbuki kişi kendinin eksik ve kuvvetli yönlerinin farkına vardığında, işte burada zaten onu fark ettiği zaman tam ve bütün olduğunun da idrakında olacak. Öyle olduğu zaman da zaten bu yetersizlik duygusu kişide olmayacaktır. Hiçbir şekilde olmayacaktır. Kişi kendinin tam ve bir bütün olduğunu fark ettiği noktada da bu sefer kendindeki olmak istediği hal için harekete geçecektir. Neyi oldurmak istiyorsa, ne olmak istiyorsa. Çünkü orada kusursuz gibi gördüğü aslında kendisi için bir eksik, bir yetersizlik gibi gördüğü şeyin kabulüne geçti. Bu çok kolay değildir. Yani kişinin kendisini masaya yatırıp kendisiyle yüzleşmesi büyük bir cesaret işidir ve kişinin kendine dürüst olması gerekir burada. Bu herkesin yapacağı bir şey değildir ama bunu yaptığı noktada da o eksik gibi gördüğü, kendisinde kusur gibi gördüğü her neyse o tam tersine onun en kuvvetli yönü olacaktır ilerleyen zamanda bu idrak kendisine yerleştiği noktada. Bu da zaten kişiyi olmak istediği yere getirecektir tekamül yolunda. Bir diğer yetersizlik duygusunu yaratan durumda kişilerin birbirlerini kıyaslamasıdır. Kişiler böyle bir durumun içerisine girdikleri noktada bu sefer zaten bir ayrım söz konusu olacaktır. Çünkü Böyle bir şeyde bir kişi yukarıdadır, bir diğeri aşağıda şeklinde böyle biri iyidir, biri kötüdür gibi bir ayrım illüzyonun içerisine düştüğü zaman kişi buna inanır. Ama böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü Allah'ın huzurunda zaten böyle bir şey yoktur. Bütün herkes eşittir. Ve her birimizde Allah'ın birer parçası olduğuna göre zaten bizler de burada Allah'ın birer halifesi olarak bulunduğumuza göre hiçbirimiz bir diğerinden ne aşağıdayız ne de yukarıdayız. Bunu fark ettiğimiz noktada da zaten böyle bir ayrımın içerisine kişi girmez. Böyle bir ayrım olmadığı noktada kişi de zaten o tekamül yolunda olması gereken yerde ilerleyip devam edecektir. Ama bunu idrak etmediği noktada da tekamül yolunda oyalanacaktır. Bir takım sınavlara tabi tutulacaktır. Bu da o kişinin tekamül yolunda olan sürecini uzatacaktır. Demin de dediğim gibi böyle bir ayrım söz konusu zaten değildir. Yani burada zaten o tekamül yolundaki niyet çok önemlidir. Yani böyle bir şeye niyete girdiğinde kişi hani bunu bir maratona çevirdiğinde işte ben bu dünyaya, bu tekamül okuluna, dünya okuluna geldim. İşte her şeyin en iyisini ben yaptım. Her şeyin en iyisini ben yapıyorum. İşte burada adım attım, ilerliyorum gibi bir sürecin içerisine girdiği zaman kişi zaten sistem tarafından otomatikman durdurulur. Orada önüne bir set konulur. Çünkü olmak gibi bir şey söz konusu değildir. Demin de dediğim gibi niyet çok çok önemlidir. Hiçbirimizin bir diğerinden üstünlüğü, fazlalığı yoktur. Sadece oradaki deneyimler farklıdır ve o deneyimlerden dolayı da o tekamül sürecindeki dereceler, o yoldaki derecelerimiz farklıdır. O kadar, başka bir farklılık söz konusu değildir. Eğer böyle bir şeyin içerisine, illüzyonun içerisine kişi girdiğinde, işte demin de dediğim gibi bir maratona çevirdiği noktada orada zaten kendi önüne set koyar ve var olan o her şeyi de durdurur. Ama tam tersine asıl olmak istediği yolda, o tekamül sürecindeki o niyette yaşadığı her şeyin neden yaşadığının idrakına girdiğinde, farkına vardığında kişi asıl olması gerektiği yerde kim ve ne olduğunu hissettiğinde, öğrendiği noktada da o yolda zaten önü açılacaktır ve ilerleyecektir. Evet, bugünkü videomda bu kadar diyelim. Hepimize katkısı ve şifası bol olsun. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Sevgilerimle.